İnan gidiyoruz. Evet, kapıdan geçeceğiz inşallah. Bu arkadaşlarımla sohbet biterse. Sabahın beşinde sefilleri oynamaya devam ediyoruz. <laughs> Uçağı bekliyoruz. Kapıya geldik. Kapıya gelmemiz bir kırk dakikayı falan buldu büyük ihtimalle. <laughs> Yani bir uçuş kadar kapıya gelmemiz sürdü. Evet, Zagreb'in merkezindeyiz. Ayşe Hanım hala fotoğraf çekiyor.
Merhabalar efendim. Part ikide Büşra geldi.
Evet, Part ikide <laughs> Part iki gelecek dedik.
Konuk oyuncu.
Evet, Seda Hanım geldi.
Part üç. Part
Yok mu arttıran diyerek olayımıza devam ediyoruz. Her gördüğümüz yerde <gasps> yapmazsak bizi tutuklayıp e, hapse atıyorlarmış. O yüzden her <laughs> her gördüğümüz yerde <gasps> çok güzel falan yapmamız gerekiyormuş.
Abi ne güzel renkli renkli evler.
Bir yere gidiyor. Ay, Christmas Market'a gidiyorlar.
Sokakta. Ay tren geliyor aşağı.
Ezilmeyin. <laughs> Hoş gelelim.
Tren geliyor.
Ley ley limi limi ley. <laughs> Aa, pardon, ünlü müsünüz? Fotoğraf çekinebilir miyiz? Fotoğraf çekinebilir miyiz? Teşekkürler. Teşekkürler. <laughs> Güzel yerler vardı ama daha güzel yerler görmeyi umut ederim.
Çok güzel.
<gasps> Bakın çok güzel bir yer görünüyor orada. Hemen gösteriyorum. Çok güzel olabilirdi. Gideceğimiz yer şurası. Şurada bir yer. Bir şeyler aldık. Ben tabii ki her zaman yaptığımız gibi Cenksiz bu sefer ama e, bir tane bardak aldım. Koleksiyonumuza bir yenisini ekliyorum. Kendisi de umarım görünce beğenir. Ve biz böyle geziyoruz.
Evet.
Büşra arkadaşımız bir sokak sanatçısına destek oluyor.
Kadın ayakta.
Tebrikler Büşra. Bu arada bence Zagreb'in güvercinleri ünlü.
Evet. Bizim Kuşlu Camii'ye benziyor.
Bence de. Evet, biz kiliseye geldik ama kilise tadilatta sanırım. O yüzden pek bir şey göremiyoruz. Yine de bu korumaları, işte sürekli bakım yapmaları gerçekten çok güzel. Bence bizim de almamız gereken bir şey. Biz şimdi bir kafeye geldik. Çok güzel bir kafe. Bir şeyler söyledik.
Şöyle gösterelim.
Evet, gösterelim. Bu bir kiş. Buket Hanım söyledi. Bir de yanında decaf bir e, kahve söyledi.
Evet, sütlü. Her şey çok güzel görünüyor.
Sütlü.
Denemek istiyorsanız.
Evet, gerçekten her şey çok güzel görünüyor. Bir önceki arkadaşlarımız buraya gelmişti. Onlar önerdiler. Şimdi deneyeceğiz ve size mutlaka söyleyeceğiz. Kişleri yedik. Ayşe Hanım'dan bir tatlı yorumu geliyor.
<laughs> Domuz eti vardı, o yüzden bazı domuz etlerini ayırttık
Ama şey ha,
Hayır.
ve öyle yedik. Evet. Ee, üstündekileri ayırdık. İçinde de yoktu diye tahmin ediyoruz. Yedi kişi. Ee, <laughs> İnşallah öyledir. İnşallah. Çok güzeldi ama tadı. Bayağı beğendik. Şimdi de tatlı söyledik.
Ama tadı mükemmel.
Yani Pavlova, torta pavlova.
Pavlova.
Torta pavlova. Doğru. Evet, onayı aldık. Gerçekten inanılmaz duruyor. Kocaman por- porsiyonlar. Ee, Buket, Ayşe ve Büşra e, üçü de narlı ve çilekli pavlova söylediler. Ben tabii ki de tabii ki de çikolatalı söyledim. <laughs> Şimdi tadına bakıyoruz. Sonra da geliyorum. Hocam sizinkiler daha güzel sanki ya.
Görüntü renkli olduğu için.
Değil mi? Bilemedim. Ay üşüdük. Üşüdük bayağı. Kalktık şimdi, tatlı yedik, bir şeyler kiş yedik, kahvemizi içtik. Tatlı çok iyiydi. Kızların yediği narlı e, çilekli olan da mükemmeldi. <laughs> Narlı çilekli olan çok iyi değil miydi?
Çok iyi.
Yumurta kokuyordu.
<laughs> Ya bu beni deli edecek.
Hayır, sevmedi.
Otele gittik.
Sen git domuzu ye.
Otelde e, asla bir şey yemiyor. Sadece makarna yiyor.
Çünkü otel çok pisti.
Hayır yok öyle. <laughs> Otel bir...
Havluda sarı lekeler vardı. Sümük mü ne?
Ay <laughs> abart. Asla öyle bir şey yok. Otel biraz eski ama çok yani temizliği kesinlikle on on.
Çömlek kadın ya.
Ee, takıntılı bir arkadaş olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz. Ama şimdilik yemekler bence çok güzeldi. Çok güzel bir off time geçirdik. Oh bize çok iyi geldi. Ben size öyle söyleyeyim. Bakın gençleştik resmen. Bu kadar mı fark eder? İşte before after yapacağım.
Ve birazdan halı sahaya gidiyoruz.
Evet, birazdan halı sahaya gidiyoruz. Hırvatistan'da iki saat gerideyiz Türkiye'ye göre. Şu an burada saat beş, orada yedi. Bizim antrenmanımız da akşam sekizde.
Sekizde yani Türkiye'de onda.
Yani Türkiye'de onda.
on ikide biteceğini düşünürsek on iki buçukta akşam yemeğimiz var.
<laughs> on on iki halı saha. Biz şimdi Uber'le otele dönüyoruz.
Aa Mustafa.
Otelde görüşüyoruz.
Lan Türk.
Uber çağırdık ya, gelen Uber e, Mustafa çıktı.
Yani nerenin Mustafa'sı, hangi ülkenin Mustafa'sı bilmiyoruz.
<laughs> Gerçekten. Ama sanırım Mısır'ın Mustafa'sı, yani e, Türkiye'nin Mustafa'sı olduğundan pek emin değiliz. Gelince bir check edeceğiz. Ve umarım sıcaktır. Tek dileğim şu an bu. Hırvatistan'da trafik polisi olmadığımız <laughs> kalmıştı. Evet, Buket şu an trafik polisi oldu. İnsanlara gel gel git git yapıyor. Bu yol tramvay yolu. Biraz önce tramvay geçti.
Tramvay geliyor.
İnsanlara gel... <laughs> Karşıdan da geliyor araba, ona da dikkat et.
Dur dur teyze dur dur tramvay geliyor.
İnsanlara dur dur gel gel git git diyorlar.
Evet.
Tramvay geliyor, evet.
Yes, yes.
Aa, ayna var.
Aha. <laughs>
Ayna var diyor bana.
Ve aynı. <laughs> Şimdi size biraz önce yaşananı anlatayım. <laughs> Bu arkadaşımız e, Buket e, biraz önce trafik polisi yaparken burada gel gel dur dur git git falan diyor.
Biz de yes yes diyoruz. Çünkü tam köşe ve tramvay gelirse göremiyor araçlar diyor.
Aynen orayı gösterdim ve bir adam önümüzden geçerken Hırvatça bir şeyler söyledi.
<laughs> Sonra ben arkamı döndüm. Bir şey gösterdi. Arkamı döndüm bir baktı. Yani şey demek istiyorum.
Ve bu arka.
Ayna var hani görüyor.
Mustafa.
Abicim yürür müsün? Arkana bakmaktan şey bak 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 başıncıya
Evet.
Aa!
dönüyor. Polis bey.
Çok eğlenceli bir Hırvatistan vlog oluyor kesinlikle yani.
Yardım edin.
Odaya geldik, aslında bir yarım saat falan oluyor. Size bir oda turu yaptıralım en iyisi. Çünkü çok uzun sürmeyecek, büyük ihtimalle otuz saniye <laughs> falan sürecek. Başlıyoruz. Burası odamızın girişi. Burada bir adet tuvaletimiz var. Teşekkürler. Ee, çok büyük bir tuvalet, sağ olsunlar, bizim sığmayacağımızı düşünmüşler herhalde. Ee, onun dışında burada bir oda var. Geldik. Şimdi antrenmana hazırlanacağız. Ve antrenmana geçeceğiz. Teşekkürler. Çantamızı hazırladık. Antrenman tişörtlerimiz giyildi. Saçlar toplandı. Hazır bir şekilde yatılıyor. Hazır bir şekilde. Her şey okey. Şimdi saat buranın saatiyle yedide bir snack var. Evet ve snack'ten sonra da saat sekizde antrenmanımız var. Halı saha. Halı sahaya gidiyoruz. <laughs> Evet. Sonra da geleceğiz inşallah. Otele bir an önce gelmeyi umut ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi salona geldik.
Evet. Saat on bir uykumuz geldi.
Antrenman yapacağımız salona geldik. Burası salon.
Herkes uyuyor.
Maçımızın olduğu salon. Hey. Fizyomuz. Canım fizyo. <laughs> Ve Buket Hanım kapıyı açmaya çalışıyor.
Kapılar ve kilitli kaldı.
Açın kapıyı.
Abi görüyorlar, yalan söylüyorlar.
Yalan diyor.
Açın. Kapıdayız.
Açılmıyor, açılmıyor.
Buradayım.
Açılmıyor.
Kapı açılmıyormuş. Bir üç yüz lira ateşle Buket. <laughs> Bir muza kanmazlar. <laughs> Ya gerçekten. Ateşle bir üç yüz. A abi be.
Bu kapıyı açmanız için yeter.
Kapıyı açmanız için yeter mi bu para? Türk lirası çalışmıyordur bence.
Çalışmıyordur bence de.
Evet, diğer tarafa doğru yola çıktık, gidiyoruz. Evet, genelde sona kalan ikili.
Aslar istersen insan gider.
Az solistiz biz. Hadi bye. Antrenmana geçiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Gözüme
Antrenmana tabii ki de. <laughs> Tabii ki de. Antrenmanımızı bitirdik. Antrenman salonumuz burası. Antrenmanımız bitti. Her şeyi tamamladık. Otele gidip hemen öğle yemeği yemek istiyorum.
soğuk arkadaşlar.
Evet, şunu da kapatayım.
Soğuk. Kapat.
Önünü de çek iyice aşkım. Ağzına kadar.
<laughs>
Ah, ah, çok soğuk.
Yolumuza böyle devam edeceğiz. Günaydın, daha doğrusu tünaydın. Ee, öğle yemeğinden sonra saat birden sonra biraz uyuduk. Şimdi uyandık ve maç için hazırlanmaya başlıyoruz. Hazırlanıp toplantı yapacağız. Eşyalarımızı hazırladık. Şimdi hemen giyinelim. Öğlen. Ne öğleni ya? <laughs>
Akşam namazı.
Akşam namazındayız. Şaka şaka. Snack yapıyoruz. Böyle fıstık ezmesi.
Merhaba. Ezmesi.
Çiyamız bile var.
Biraz sağlık lazım tabii.
Muz ve chia.
Chia. Bir de buğday patlağı.
Ve buğday patlağı. Bunların hepsi Buket Hanım'ın e, bavulundan çıkma.
Evet.
Zulasını patlatıyoruz.
Biraz sağlık.
Afiyet olsun.
Otelden çıktık ve maç oynayacağımız salona doğru gidiyoruz. Ve daha sonrasında maçı bitiriyoruz. üç sıfır kazanıyoruz. Turu atlamış bulunuyoruz. Çok çok mutluyuz. Bakın seviniyoruz nasıl şak şak şak.
Günaydın. Sonunda gidiyoruz. Bu sabah uyandık saat beş ellide. altıda kahvaltıya indik. <laughs> İyi koptu. Kahvaltıyı indik, kahvaltıyı yaptık ve bavulu hazırladık. Artık çıkacağız. Yani modumuz budur arkadaşlar. <laughs> Gerçekten şimdi beş dakika içinde çıkacağız. Ee, havaalanına gideceğiz. İlk önce İstanbul Havaalanı'na, oradan da aktarmayla Esenboğa'ya uçacağız. Oradan da aktarmayla otobüsle Aksaray'a geçeceğiz. Yoğun bir gün bizi bekliyor. Görüşmek üzere. İşte tam olarak böyle bir sabah. Günaydın. Biz kapıdan geçtik. Şimdi e, Duty Free'deyiz. En sevdiğim yerdeyiz.
Gofret küçük oldu.
Çünkü çikolata zamanı.
Sever ya.
Bayılırım. Ay kocaman Milkalar hem de indirimde. Yaşasın.
Ay sadece kendisine al.
Uçağa bindik. İstanbul yolcusu kalmasın. Casit.
Biz hep beraber uçuyoruz Büşra'yla.
Evet. Ya, ya.
Aleyna yeni geldi.
Var ki ablası.
Çok komik bir şey oldu. Bir şey yaşandı. Şimdi pasaport kontrolünde.
Gerizekalı bir şey yaptı. Kendi gerizekalı.
<laughs>
Kahveyi döktü kahve.
Kesin buraya.
Pasaportu koysa yine bir şey veriyordu.
Ama heyecanlı geçti.
Abla bir de spoiler verdin şu an.
Arkasından da adam Aleyna'yı arıyordu ki.
Abla hiç şey, şey var ya, bu videoları böyle kısa kısa özetleyen adam var ya, Güldeniz abla gibi.
Allah'ım ya.
Şey, ne kazandınız hayatımızda on saniye.
Ay sıcak bastı, çıkarıyorum ya. Çıkardım ya. Of yeter ya.
Ala.
Ve yemek zamanı. Kahvaltı. Kahvaltıyı yapalım sonra buluşalım.
Ama dur kulüpten şey alma.
Evet, Türkiye sınırları içine girmiş bulunmaktayız.
Çıkalım da toprağa atacağım ama yağmur yağıyor.
Ölürüm Türkiye'm. <laughs> Evet, iç hatlardan Ankara'ya transferimizi gerçekleştirmek için yola çıkmış bulunuyoruz. Ankara aktarması. Yolculuk devam. Aa yaşasın. Hiç şeye kalmadık. Sıraya, uçağa sırası.
Kemerinizi bağlı tutunuz ve başüstü dolaplarını açmayı.
Sonunda Ankara'm, Ankara'm, güzel Ankara'm, Ankara'dayız. Geldik, şimdi otobüse gidiyoruz. Bavullar tamam. Duty Free'den bir şeyler alındı. Sedoş hocacığım. Hava o kadar güzel ki Zagreb'ten sonra, İstanbul'dan sonra Ankara'nın havasına kurban olurum. Şimdi <laughs> otobüs geldi, geçiyoruz. Gerçekten Aksaray'ı bu kadar özleyeceğim aklımın ucundan geçmezdi desem yeridir. Evi özlemişim. İnanamazsınız ne kadar özlediğimi. Şimdi bütün bu bavulun içindeki her şey yıkanacak. Daha işler bitmedi. on dört saat yol gitti. Ama işlerimiz bitmedi biliyorsunuz. Bu kız işe koyulsun. Bizim işimiz çok zor bir iş ama çok da keyifli bir iş. Dünyanın, her zaman söylerim, dünyanın en zor ama en keyifli işi. Zor kısmı burada ve burada. Yani bu yorgunluğu, mental yorgunluğu, fiziksel yorgunluğu size açıklayamam. Ama bu deneyimi yaşamanın, bu güzel heyecanları yaşamanın da başka mesleklerde bulunmayacağını düşünüyorum. Bizim için çok uzun bir gün oldu. Tahmin edersiniz ki saat altıda başladık. Ve şimdi daha yeni eve geliyoruz. Saat sekiz buçuk dokuz. Anca ben hazırlanırım, eşyalarımı yıkarım ve yatışa geçerim. Tur atlamış bulunuyoruz. Takımı iyi temsil ettiğimizi düşünüyorum. Çok mutluyuz bunun için. Ee, ayrıca gezme şansımız oldu. Zagreb'i biraz da olsa görme şansımız oldu. Alışveriş yapma şansımız oldu ve en önemlisi galibiyetle döndük. Bizim için en önemli kısmı buydu. Biliyorum ışığım çok kötü. Buna bir yakında bir çözüm bulacağım. Söz veriyorum. Akşamları bu evde bir ışık problemi yaşıyorum. Ama size ne göstereceğim? Bize bu poşet sesini hiç sevmiyorum. Oynadığımız takımdan bir hediye verdiler. Şunun güzelliğine bakın. Fotoğrafını şuraya koyuyorum. Şıp. Sonra bunun bir kutu vermişlerdi. Bunun içinde böyle bir lipstick var.
Zagreb yazılı, ne olduğunu tam olarak bilmediğim bir şey. Asıyorsun. Wow. Sonra böyle bir bileklik. Ay dur, bitmiş. Ama bir tane daha şey vardı. Dergi. Hemen geliyorum. Tada! Ve bir dergi içinde Zagreb'le ilgili her şeyin olduğu. Bayılıyorum böyle şeylere. Bunları hediye ettiler. Şimdi gelelim diğer olaya. Evet, şimdi en sevdiğim kısımdayız. Çünkü bu bizim Cenk'le koleksiyonumuz. Her gittiğimiz ülkeden, her gittiğimiz şehirden bir bardak alıyoruz. Ve hmm, çok güzeldi. Bunun da fotoğrafının detaylı kısmını yapıştırıyorum. Ve Duty Free'den neler aldım? Tabii ki çikolata. Bahsetmiştim zaten. Annemlere bir magnet aldım. Benefit'in bu Brow Wax'ı indirimdeydi. Ben iflah olmaz bir çikolata canavarıyım. Ee, ne zaman böyle bir diyete girsem asla tek e, uyamadığım şey çikolata yememek oluyor. O yüzden bu arkadaşlar bir süre bizimle. Bebeklerim. Gerçekten en çok sevindiğim bunlar oldu. Çok uygunaydı çünkü Türkiye'de çok pahalı bunların fiyatı. O yüzden yurt dışında bu kadar uyguna, Türkiye'ye göre uyguna bulmuş olduğuma çok sevindim. Teşekkürler. Ve güzel bir vlogun sonuna geldik. Ee, umarım Zagreb vloguna çok eğlenmişsinizdir. Bizim için hem e, galibiyetle döndüğümüz, hem eğlendiğimiz, hem çok güzel zamanlar geçirdiğimiz, güzel anılar biriktirdiğimiz bir vlog oldu. En önemlisi galibiyetle dönmemizi tabii ki de. Bu arada Cenk'in kendisi yok ama C'si burada. Canım sevgilim. Özledim. Neyse, kanalı takip edip abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da çok sevinirim. Herkese görüşmek üzere bir sonraki vlogda. Acaba neredeyiz? Gerçi belli. Yani fikstüre bakarsanız anlarsınız. Ya da neyse, ben söylemeyeceğim. Görüşürüz.